Atatürk Üniversitesi Erzurum, Açıköğretim Fakültesi Taban Puan ve Başarı Sıralamaları.
Bilgisayar programcılığı, taban puanı iki yüz yetmiş dokuz virgül sekiz yüz yirmi altı, başarı sıralaması bir milyon kırk dört bin üç yüz elli yedi. Tıbbi dokümantasyon ve sekreterlik, taban puanı iki yüz yetmiş virgül dört yüz on altı, başarı sıralaması bir milyon yüz yetmiş yedi bin on üç. Acil durum ve afet yönetimi, taban puanı iki yüz altmış dört virgül beş yüz otuz beş, başarı sıralaması bir milyon iki yüz altmış altı bin beş yüz on bir. Turizm ve otel işletmeciliği, taban puanı iki yüz altmış üç virgül beş yüz kırk iki, başarı sıralaması bir milyon iki yüz seksen iki bin yüz yirmi yedi. Muhasebe ve vergi uygulamaları, taban puanı iki yüz elli dokuz virgül üç yüz elli bir, başarı sıralaması bir milyon üç yüz elli bin yüz kırk. Çocuk gelişimi, taban puanı iki yüz elli dokuz virgül iki yüz altmış altı, başarı sıralaması bir milyon üç yüz elli bir bin beş yüz doksan altı. Çağrı merkezi hizmetleri, taban puanı iki yüz elli sekiz virgül iki yüz yetmiş, başarı sıralaması bir milyon üç yüz altmış sekiz bin yüz otuz. İş sağlığı ve güvenliği, taban puanı iki yüz elli sekiz virgül yüz yirmi altı, başarı sıralaması bir milyon üç yüz yetmiş bin beş yüz on altı. Sağlık kurumları işletmeciliği, taban puanı iki yüz elli altı virgül üç yüz bir, başarı sıralaması bir milyon dört yüz bir bin dört yüz on dokuz. Spor yönetimi, taban puanı iki yüz elli beş virgül altı yüz sekiz, başarı sıralaması bir milyon dört yüz on üç bin dört yüz otuz bir. Emlak yönetimi, taban puanı iki yüz elli beş virgül dört yüz elli dört, başarı sıralaması bir milyon dört yüz on altı bin seksen altı. Dış ticaret, taban puanı iki yüz elli beş virgül iki yüz yirmi iki, başarı sıralaması bir milyon dört yüz on dokuz bin dokuz yüz seksen üç. Laborant ve veteriner sağlık, taban puanı iki yüz elli dört virgül beş yüz kırk yedi, başarı sıralaması bir milyon dört yüz otuz bir bin yedi yüz doksan üç. Lojistik, taban puanı iki yüz elli dört virgül yüz otuz yedi, başarı sıralaması bir milyon dört yüz otuz sekiz bin sekiz yüz yirmi yedi.
Bilgi Yönetimi, taban puanı iki yüz elli üç virgül sekiz yüz seksen altı, başarı sıralaması bir milyon dört yüz kırk üç bin yüz yirmi beş. Bankacılık ve Sigortacılık, taban puanı iki yüz elli üç virgül altı yüz otuz dört, başarı sıralaması bir milyon dört yüz kırk yedi bin altı yüz elli yedi. Büro Yönetimi ve Yönetici Asistanlığı, taban puanı iki yüz elli iki virgül sekiz yüz otuz, başarı sıralaması bir milyon dört yüz altmış bir bin yedi yüz otuz dört. İşletme Yönetimi, taban puanı iki yüz elli iki virgül yedi yüz yetmiş yedi, başarı sıralaması bir milyon dört yüz altmış iki bin altı yüz seksen beş. Sosyal Hizmetler, taban puanı iki yüz elli bir virgül dokuz yüz otuz beş, başarı sıralaması bir milyon dört yüz yetmiş yedi bin yedi yüz otuz sekiz. Yerel Yönetimler, taban puanı iki yüz elli bir virgül dört yüz doksan sekiz, başarı sıralaması bir milyon dört yüz seksen beş bin beş yüz altı. Yeni Medya ve Gazetecilik, taban puanı iki yüz elli virgül beş yüz seksen beş, başarı sıralaması bir milyon beş yüz iki bin yetmiş altı. Sivil Hava Ulaştırma İşletmeciliği, taban puanı iki yüz kırk dokuz virgül dokuz yüz otuz dokuz, başarı sıralaması bir milyon beş yüz on üç bin sekiz yüz yetmiş beş.
Fotoğrafçılık ve kameramanlık, taban puanı iki yüz kırk dokuz virgül yedi yüz on yedi, başarı sıralaması bir milyon beş yüz on yedi bin dokuz yüz otuz iki. Reklamcılık, taban puanı iki yüz kırk dokuz virgül iki yüz doksan dört, başarı sıralaması bir milyon beş yüz yirmi beş bin altı yüz kırk sekiz. Radyo ve televizyon programcılığı, taban puanı iki yüz kırk dokuz virgül yüz yetmiş dört, başarı sıralaması bir milyon beş yüz yirmi yedi bin sekiz yüz otuz iki. Halkla ilişkiler ve tanıtım, taban puanı iki yüz kırk sekiz virgül yedi yüz otuz iki, başarı sıralaması bir milyon beş yüz otuz beş bin dokuz yüz doksan. İslami İlimler, taban puanı iki yüz kırk sekiz virgül iki yüz altmış dokuz, başarı sıralaması bir milyon beş yüz kırk dört bin altı yüz altmış.